Ne oluyor lan?
Al kırdım kırdım.
Ben altıma sıçıyorum oğlum. Tüylerim diken diken oluyor.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Cana ca tenno cana.
Dur oğlum dur.
Cana ca tenno cana cana ca tenno cana.
Al bismillah.
Bu salak mı lan amına koyayım?
20 gidiyorum.
Terk edin lan orayı, polisim ben.
Allah şura bak şura bak Volkan abi şura bak.
Oğlum toplanmayın lan.
Geliyor baba.
İkinizi de karım yapacağım oğlum.
Ali hile adam, Ali hile ya, Allah belanı versin.
Ölüyoruz amına kodum.